iki bin on dörtte Fenerbahçe son şampiyonluğunu elde etti. on dokuz şampiyonlukta. Diğer tarafta Galatasaray beşinci yıldıza doğru gidiyor. yirmi beş şampiyonluk. Aradaki makas zaten aslında açıktı ama şimdi giderek daha da fazla artmaya başladı. Yani bu rekabet bitebilir mi? Ezeli rekabet kavramı altında tabii ki yıllarca devam ettiği gibi yine devam edecek. Lakin benim sözünü etmiş olduğum rekabetin bitme noktası Galatasaray'ın şampiyonluk sayıları ve aynı zamanda ekonomisi anlamında da bitebilecek bir rekabetten bahsediyorum. Çünkü Galatasaray şampiyon oldukça ciddi bir gelir elde ediyor. Hele ki bu sezon Şampiyonlar Ligi ile birlikte bu gelir daha da artacak. Yönetimin gelecek adına attığı bazı adımlar var. Bu projelerin hayata geçmesi, bu gelirlerin aynı zamanda kulübe girmesi durumunda Galatasaray ekonomik olarak çok daha fazla rahatlayabilir. Çok doğru adımlar attığı takdirde iyi bir yönetim bu Galatasaray'ı çok farklı noktalara getirebilir. Çünkü Fenerbahçe'de Ali Koç'un ekonomisiyle birlikte bazı şeyleri çok daha iyi idare edebilen bir Fenerbahçe gördük biz. Niye? Çünkü iki bin on dörtten beridir şampiyon olamıyor ama bunun dışında Fenerbahçe'nin asıl ekonomik gelir kaynaklarından bir tanesi Şampiyonlar Ligi gelirleri. En son iki bin dokuz yılında Şampiyonlar Ligi oynamış bir camiadan, kulüpten bahsediyoruz. iki bin dokuzdan bu yana bu gelirden mahrum kalan bir Fenerbahçe, buna rağmen hala bu rekabetin içerisinde, bu yarışın içerisinde bu kadar ayakta kalabilmeyi başarıyorsa bu yönde de takdir edilmeli.